Ayza ile mutfakta bugün ne yapıyoruz Ayza?
Muzlu ekmek.
Muzlu ekmek yapıyoruz. Harika bir tarif seni bekliyor. Muzlu ekmek için gereken ne gerekiyor muzlu ekmek için Ayza?
Yumurta.
Yumurta, başka?
Yağ.
Ya peki başka ne olması gerekiyor Ayza?
Muz.
Evet, bravo. Peki muzlu ekmekte muz olmazsa ne olur? Kaldı, kal geldi. Muzlu ekmekte muz olmazsa muzlu ekmeğimiz olmaz. O zaman ekmek olur. Hadi gel. Olgunlaşmış muzun ne yapacağım diye düşünme. Tarif veriyorum. 4 tane olgunlaşmış muz. Şekerimiz var. Ben normalde esmer şeker kullanıyorum. Bunu sen değiştirebilirsin. Pekmezle koyabilirsin. Beyaz şeker ben kullanmıyorum. Kabartma tozumuz var. Yine bunlar birer birer. Vanilyamız var. Paket olarak söylüyorum. Bir çay kaşığı tuzumuz var. Bir tane çırptığımız yumurtamız var. Bu da un ama normal un değil. Kepekli un kullanıyorum ben mutlaka. Yani ne kadar sağlıklı tarafa gidersek o kadar iyi. Yağ tabii ki yağ olmazsa olmuyor. Normalde ben sıvı yağ kullanıyorum. Tereyağının 1/3'ünü, hatta biraz daha minik tarafını kullandım. Yani ne kadar uzak durursam o kadar iyi ama kullanman da gerekiyor. Hazır mısın Ayza?
Evet.
Bunları benim için soyar mısın lütfen? Hadi gel. İlk önce bunları soyalım.
Hayır.
Tamam.
Soyamıyorum anne.
Denedin mi? Bu arada muzu soymanın yolunu biliyor musun?
Denedim, soyamıyorum.
Nasıl soyuyoruz biliyor musun muzu?
Böyle.
Ne taraftan? Aferin. Normalde biz bu taraftan soymaya çalışırız ya. Aslında muz buradan soyuluyormuş. Şuradan şöyle mıncıklıyorsun. Böyle hop. Böyle. Getir bakalım.
Bakayım.
Bak bakalım.
Ha.
Çok güzel değil mi? İstersen bu arada içine ceviz de koyabilirsin.
2, 3, 4.
4 tane olacak, evet. Evet tanrım. 4 muz. En güzel kısma geliyoruz. Bunları metal değdirmemen gerekiyor bir kere. Elinle şöyle mıncık mıncık. Ayza ilk önce ben yapayım. Tamam mı? Sonra sen yaparsın. Bu birazcık çünkü bayağı bir mıncık gerekiyor.
Buraya.
Dur. Onları halledeceğiz şimdi. Hiç merak etme Ayza. Her şey kontrol altında. Şimdilik.
Ha.
Muzların bir de bu arada hafif ele geliyor olması gerekir. Çırpmak falan asla olması gereken şeylerden bir tanesi. Neden ki canım deyip denemiştim çünkü. Sonra gördüm sulu bir şey oluyor böyle, çok sulu. Çöküyor kalıyor böyle. Kenara atılmış bir şey gibi, ekmek, kek gibi böyle.
Dede.
Yeter mi? Dur biraz daha yapayım. Heh. Tamam. Yağımızı koyuyoruz.
Yama.
Evet, yağ koymamız gerekiyor Ayza. Tahta kaşığımızı aldık. Şöyle hafif yavaş yavaş karıştıracağız. Çok güzel kokuyor. Vanilya ve kabartma tozunu. Tamam, karıştır.
Hatta.
Tamam, yumurtamızı da koyuyoruz. Karıştır Ayza. Karıştır, karıştır, karıştır. Şekerimizi de koyuyoruz. Göz kararı koyabiliriz. Çok fazla koymayacağım çünkü muzlar bayağı olgun olduğu için onlar zaten şekerli yapacak.
Yaptım.
Tamam, harikasın. Tamam.
Yeter anneciğim.
Dur, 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 dur. Birazcık da tuzumuzu koyalım. Şöyle hafif tuzumuzu koyduk. Tamam. Şimdi yavaş yavaş unumuzu.
Ben.
Hah, hadi yavaş yavaş. Pardon, kafaya çarptık galiba.
Sıra bende. Ha.
Yavaş yavaş yavaş. Bu kap içinde kalacak bu. Ha. Hadi devam et, hadi. Hadi. Hadi, sıkıştın, ne oldu? Esas geldik olayın en önemli yerine.
Nora.
Ne?
Nora.
Yoğuralım. Yok, bu şey değil. Yoğrulacak bir şey değil Ayzacığım. Bayağı şu kıvama geliyor aslında. Hatta biraz bile aslında az bunu koyabilirdik.
Baba.
Şimdi hazır mısın? 180 derecede. Bu arada bunu ben ekmek kalıbı gibi şöyle bir kalıba koyacağım. Ama bunu minik minik böyle muffin kapları var ya veya silikon kaplar var. Silikonu çok kullanmamaya çalışıyorum ama çok da güzel şekilli olanları oluyor. Böyle papatyadır, ne bileyim farklı renkler falan, şekiller. Minicik minicik. O da neden? Çok fazla yiyip bitirmeyeyim diye. Çünkü bunu inan yedikten sonra yani bir dilim alayım. Yanına da belki bir dondurma koyarım. Bir çayla bir kahveyle yerim. Olmuyor. Buna başladın mı maalesef bitene kadar yiyorsun. İlk yapan kişi olarak söyleyeyim, eşim yapmıştı. Dedim ki ya Çağrı, canım çok muzlu ekmek istedi. Muzlu ekmek mi? O ne dedi. Neyse gitti baktı tarifine. Dedim ben yemiştim.
Hadi elime koy.
Gençliğimde yemiştim. Saat gecenin, dur ayol, gecenin 11'i. Sen kalk yap.
Elimize
Ama ben burada bir anımı paylaşıyorum Ayza. Babanla bir anımı paylaşıyorum. Çok romantik bir anda yani sen niye böyle yapıyorsun Ayza? Niye gülüyorsun ya? İlk bana baban yapmıştı, biliyor musun bunu? Tamam. Bitti. Ve muzlu ekmeğimiz hazır. Tata! Ama muzlu ekmeğimizin nesi eksik? Hazır mısın? Tut bunu. Getir bakalım. Hı. Getir, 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 getir. Kar yağıyor. Şimdi vur, vur, bak böyle böyle vuracaksın Ayza. Yap.
Ben yapacağım.
Tamam. Aa. Ve <clears throat> bir aktivitemizin de sonsuz sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir dahaki sefere Ayza'yı yanımda göremeyebilirsin. Çocuğuna kızmaman gerekiyor biliyorsun. Ha, tamam, orta tarafı babana veririz. Tamam. <laughs> Baba tamam, tamam kızım, tamam yavrum, tamam. Ne kadar beklerse o kadar harika oluyor tadı. Bugün muzlu ekmek yaptık. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Sıra bende. Ha.
Yavaş yavaş yavaş, kap içinde kalacak. Kaldı, kal geldi. Gençliğimde yemiştim. Saat gecenin, dur ayol, gecenin 11'i. Sen kalk yap. Ama ben burada bir anımı paylaşıyorum Ayza. Babanla bir anımı paylaşıyorum.
Ben hamburger yemek istiyorum.
Yavrum canın hamburger mi çekti? O zaman ev hamburgeri yapalım.
Hadi.
Oldu mu?
<laughs> Kocaman.
Ver bakalım. Çocuğa şey deme. Olmuyor. Yapamadın. Hayır öyle değil. Hamburger ekmeğimiz. Bu çay yanında yenilecek hamburger ekmeği. Olsun, sorun değil. Sorun.